Ana elli dokuz elma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Erva ile birlikte bütün hesaplarını, star hediyelerini alacağız arkadaşlar.
Evet. Star hediyelerini alacağız.
Bakalım neler çıkacak. Bu serinin e, devamını ist- e, istiyorsanız.
Devam. Arkadaşlar valla çok like gelmezse bir daha gelmeyeceğim.
Evet, Erva çok like gelmezse gelmeyeceğim diyor. Ücretsiz ödüllerimizi hemen alalım.
Ben aldım.
Hmm, on güç puanı.
Bana güç puanı vermedi. Jeton katladı mı?
Yapayım vermiyor ki.
Bir şey söyleyeyim mi? Tek, teklifler bayağı iyi ha.
Aa, şöyle bir teklif gelmiş. Aa, elli dokuz. Bu bayağı güzelmiş. elli dokuz elmasa.
Abi. Şimdi ben, bak bende onu hem belleği veriyorlar hem de onu veriyorlar.
Ben bir dakika, ne kadar?
Çünkü bende belli yok. Arkadaşlar yirmi üç karakterim var. Karakterlerimi de söyleyeyim. Güzel olanlar.
Ervan'ın Ervan'ınkini gösteriyorum arkadaşlar. Bakın ben.
Evet.
Benimkiler daha düşük galiba.
Arkadaşlar bayağıdır oynamıyorum. O yüzden kusura bakmayın.
Ervan'ın kupası benden daha yüksek. Ama en büyük hesabımda benden daha yüksek değil tabii ki de.
Evet, en büyük hesabımda hayır tabii ki de.
Neyse. Çift hesaplaşmaya başla bakalım. Bakalım neler çıkacak. Ervan'a söyleyeceğim neler çıkacağını.
Abi yine birbirimizin karakterini seçelim. Challenge'lı olur hem.
Ama bu bu maçtan sonra.
Tamam.
Tamam.
Ben en özel karakterim olarak Lola alacağım.
Ana Fenga. Dolamı. Tamam, hadi başla.
Ben Lola ile çok iyi oynuyorum arkadaşlar.
Bakalım neler yapacağız arkadaşlar.
Lola eskiden bana büyük kutudan çıkmıştı. Bana hiç şeyde star hediyesinde hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
Bu hesabımda bana e,
Bana destansı bile yazdı, destansı.
bu hesapta güzel. E, sen diğer hesabına da gidersin Erva.
Bandiye mi?
Sen,
Bandik de bir... Neyse tamam, kupa kasalım. Ben bence ona karakter çıkar.
niye ona şöyle kendi
Diğer hesap, diğer hesabıma da geçelim.
ben diğer
İkimiz de kromatiyiz yani, fark ettim. Lola şey var, Lu var.
ama Erva ben büyük hesabıma geçince bu, bu hesabında ol. Çünkü ikimiz de kendi hesabımızda olalım, tamam mı?
Abi, yok ben de hesabıma geçeceğim diğer
Ben e, bundan sonraki geçeceğimde geçersin ona. Çünkü Erva e, kendi hesabım güzel ya. E, o yüzden o, ikimiz de güzel olalım.
Tamam. Sen o star hediyesini bitirince mi ben geçeyim?
Hı hı.
İyi. Ama abi sen star hediyesi açacağım, ben açamayacağım. Bir şey olmaz oğlum, geçeyim, bir şey olmaz.
Ne? Ya evet, çok dandik olur ya.
Onu ben öldürebilirim. Adam bir enerjisi var.
İki vuruş.
Evet arkadaşlar, ilk star hediyesinden
İlk sen var. Çünkü zaten benimki gözükmüyor.
e, her, e, bir bastım.
Bas. Ender yazdı.
Ender. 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 İkim, arkadaşlar ikimizde de Ender yazdı ve ne çıkıyor bende?
Ender arkadaşlar.
Bana bana yirmi sekiz güç, bana Erva'ya yirmi beş e, mücevher.
Mücevher çıktı, güzel.
Neyse.
Aga.
Arkadaşlar şimdi durduruyorum ve e, şey star hediyelerini açarken
Diğerine kaçalım. Ha, dur, ilk önce birbirimizin karakterini seçelim.
tamam seç. Ben de Erva'ya gireyim.
Hmm. Bakma.
Hmm. Ben seçtirdim.
Oho. <laughs> Evet arkadaşlar, biz bu üç el boyunca bu karakterlerle oynayacağız.
Hadi bay bay. Arkadaşlar bu eli kazandık. Hatta galiba ee, evet on elmas alıyorum, kırk üç.
Yok, iki el daha kazandık.
Bu arada bu, bu Brawl Pass'in hepsini alınca yirmi altmış üç elmasım oluyor arkadaşlar.
Valla ben daha kırk dokuzdayım.
Vallahi o altmış üç elmastan siz, video çekerim, ne yapacağım size gösteririm. Ee, neyse.
Benim de bana da otuz elmas geliyor.
Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu maçı da kazandık. Güzel.
Görevim bitti. Bakayım.
Son bir maç kaldı arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Durduruyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu maç ikinci olduk. Bayağı görevimde baksana. Bayağı şey var.
Görev yok.
Neyse açıyoruz. İlk bu sefer sen bas Ender.
Ender.
Gizemli.
Süper Ender arkadaşlar benimki.
Gizemli. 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 Ne çıkıyor?
Süper Ender.
Ya.
Ya Süper Ender ne?
Arkadaşlar Erva harbiden hiçbir şey çıkmıyor.
Süper Ender ne?
Erva'ya şu ana kadar hiç gizemli, efsanevi, destansı da bir iki kere yazdım ha.
Evet. Tamam hadi karakter seçtirelim.
Bunlar güzel, neyse ben. Hmm. Tamam. Ben seçtirdim. Oo.
Frank.
No. Neyse arkadaşlar durduruyorum. Açınca devam ederiz.
Herkese.
Arkadaşlar şu görevlerin tamamlaşına bakın.
Sadece bir tane.
Bakalım neler geliyor.
Aga benim niye görevim yok? Niye bir... Abi orada dandik hesabında şey bütün görevleri de bitirmeye çalışıyorum.
Hı. Benim search almam lazım çünkü görevim var.
Aa.
Öyle almam lazım. Hadi başla, iki tane param.
Hayır ya, ne yaptın? E ben de görevlerime bakacaktım.
Ha, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar bu maçı da yendik ve bayağı görev tamamlandı. Tekrar oyna.
Ha.
Arkadaşlar son bir el.
Son bir.
Durduruyorum yine. Evet arkadaşlar bayağı oha. İki tane, üç tane beş yüzlü. Olamaz. Hadi açıyoruz arkadaşlar bu sefer ilk ben bastım destansı.
Destansı.
Bastım.
Hayatımda ilk defa destansı yazdırdım.
Bastım. Efsanevi!
Ya hayır ya.
Nasıl oluyor lan?
İlk ben basayım, bekle.
Ha, Erva destansıyı açıyor. iki yüz on altı. Ben efsaneviyi açıyorum. Abi nasıl olabilir? Dünyadaki bütün şansımı kullandım galiba arkadaşlar. Dünyadaki bütün şansımı kullandım. Üç tane yer açıldı lan.
Diğer hesabım nerede lan benim?
Gösterdim mi?
Nerede lan?
Orada bulamazsın.
Göstersene.
Arkadaşlar şimdi durduruyoruz ve diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar hesabımıza geçtim.
Arkadaşlar karakterlerimi göstersene.
Evet.
Benim karakterlerimi gösterir misin?
Arkadaşlar harbiden olamaz.
Daryl'ın... Ya arkadaşlar ya.
Daryl'ın kostümünü aldı Erva.
Ben... Benim yok yani. Aa. Bir de aksesuar açık. Tebrik ediyorum ya.
Aa iki tane hepsini alsana hepsini.
Almak istedim.
Niye ne?
Görevleri, görevlerim.
Görevleri açman için üç yüz
Abi bu ne?
üç yüz kupaya ulaşman lazım çünkü.
iki yüz yirmi iki yüz yirmi bir kupayım. Şu anda videoya giriyorum şu anda. Böyle bir şey yok ya.
Benim karakterlerim arkadaşlar bunlar.
Şelilere bu. Ya bir şey inşallah karakter çıkar mı bana ya?
İnşallah.
Bu arada ben şu ana kadar bunu oynasaydım bu arada. Görevleri almıştım. Bir de buradaki Edgar'ı almıştım ben şu an.
Hadi başla. Arkadaşlar ilk maçımızı izleyeceksiniz. Diğer maçları izleyemeyeceksiniz. Sen hangi karakter aldın?
Shelly.
Ben
Shelly. Shelly karakterim Shelly.
ben de Mortis aldım arkadaşlar.
Belle'nin kostümüne bak ya. En sevdiğim Shelly hiç kimse yapayım ben işte.
Geliyorum Erva, bekle. Dayan. Onu ben alırım.
Ama o zaman yanımda Tara var.
Alamadım. Hayır.
Öldü.
Frank'i de öldüreceğiz. İstediği kadar kaçsın.
Lan ne oldu? Hayır. Kaç Erva. Kaç, ne yaptın? Niye öyle bir şey yaptın?
Lan. Ya hayır görmedim.
Abi niye öyle bir şey yaptın ya?
Baba ne bağırıyor lan?
Allah. Neyse hemen başla. Hemen başla bak.
Aga. Aga.
Zorlular evet var. Ama o da benim sayemde. Ben olmasaydım.
Ama orada ben bin iki yüz kere kazanmıştım.
Ha, Mortis.
Abi var ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Abi vur derken nasıl vurayım oğlum? Nerede, sen neredesin, ben nerede? Arkadaşlar yok. Ben durduracağım arkadaşlar, biz kasalım. Arkadaşlar valla bunu da izleyin. Yapacak bir şey yok. İlk maçı her zaman izleteceğiz. Şimdi de biraz güçsüzler mi var?
Hayır.
Neyse. Bir şey olmaz, en azından belleş.
Allah. Yanımda Ace ve Nita'dan kaçıyorum şu anda.
Oha harbiden. Lütfen kaç bak Nita, herkes seni kovalıyor.
Lan. Ya gel abicim gel, ne yapacaksın, ne yapıyorsun? He?
Bekle.
Alıyor, ne yapacaksın? Poco'sun sen, Poco. Yenilmeye muhtaç bir karaktersin. Poco. Korkun lan benden. Aa, korkmayın pardon. Şaka yaptım abi ya.
Oha ne oldu? Hayır adamın üzerine atla.
Ay.
Ma o atla lan. Adamsın. Erva.
Wow, gel lan. Allah. Gaza gelmiş olabilirim.
Neyse ikinci olduk.
Lan iki kilim var lan.
Ve
Senin nasıl sıfır kilin var?
bilmiyorum. Neyse ilk ben basıyorum.
Bas. Baban zaten bir şey çıkmıyor. Destansı.
Nasıl? Nasıl?
Abi şunu gizemli ya da efsanevi yapalım. Destansı hadi Allah rızası için karakter ya.
Karakter. Aa güzel. Nita'nın ağlama şeyi çıktı Erva'ya. Bana beş yüz kırk beş jeton katmış.
Güzel mi? Güzel mi? Bu ne?
Orada herkes güzel diyor ona. Ne? Kötü mü diyorsun gerçekten?
Güzel mi? Lan bu güzel mi?
Kafana yazık bu arada. Harbiden kafana yazık.
Ne lan, neresi güzel bunun?
Herkes onu çıkarınca ha, öyle seviniyor ki.
Sevinilecek bir şey değil.
Yazık kafana yani. Harbiden yorumlara kafana yazık yazık.
Abi susar mısın? Bir daha gelmem ha.
Hadi, sus. <laughs> Hadi arkadaşlar durursunuz.
Çıkar mısın bunu?
Ha, şimdi arkadaşlar durduruyorum. Ee, ve e, açınca devam edeceğim. Ha, sus. Evet arkadaşlar e, bu maçı kazandık.
Şey
üç yüz yirmi sekiz şey geliyor jeton.
Sana üç yüz yirmi sekiz mi? Bana yüz yirmi sekiz.
Bir yer açtım. kırk kroma alıyorum. Benim kromam kaç bu arada?
Ya bunu kuraması kaç?
yüz yirmi yedi.
Gerçekten vallahi çok merak ettim. Orada Poco'ya biriktiriyorum. Değiştirme şansım var mı? Aman Allah'ım ne kadar çok. Ben bunda Colette alacağım.
Neyse devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçı da yendik.
İki görev bitti.
Benim yüz yetmiş sekiz
Kaç jeton geliyor? Oha.
yüz yetmiş sekiz şey jeton verdi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu bu son maç arkadaşlar.
Şu yastığı benden çek.
Sonra şey alacağız. Star hediyesi. Hadi. Evet arkadaşlar bu maçı da yendik.
Az öncekinde ben basmıştım.
Hayır ben basmıştım.
Aa sen mi bastın? Ben mi?
Ben basmıştım. Hadi ilk sen bas. Neyse.
Destansı. Gizemli.
Erva'ya gideceğim.
Gizemli hayatımda ilk defa gizemli.
Erva'ya ne çıkıyor? Açtı Erva.
Allah rızası.
Abi çok şanssız. Ben Ender'i açıyorum. yüz yirmi beş jeton katlayacağım.
Ya Allah kahretsin.
Erva'ya Jessie'nin ağlama şeyi çıktı arkadaşlar. Bana da
Bak ağlıyorum işte, bak ağlıyorum bu yüzden.
altı yüz kırk altın.
Poco aldım. Ne mutlu bana.
Arkadaşlar Erva Poco aldı. Şey Star hediyesinden Poco.
Hmm. Sarı hediyesinden Poco almadım arkadaşlar ama.
Ay Star hediyesi diyorum. Ee, Star yeri ne ne orası?
Bak.
Poco mu orası? Yazık kafana. Şuradan arkadaşlar şuradan.
Poco aldım. Çok güzel. Poco.
Şimdi kime biriktiriyorum?
Jackie. Abi değiştirmek. Bundan sonra Brock, bundan sonra Emz.
Neyse. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bye bye. Arkadaşlar bu maçı yendik. Erva, Erva Poco'yla Poco'yla şov yaptı arkadaşlar.
Poco. Poco. <laughs> İç gidim var Poco'yla. Poco'yla şov yapıyorum.
Ben iki kill aldım ya. Aman Allah. Erva Poco'yla bugün şov yaptı. yüz seksen beş hmm, aldım bir şey aldım.
Krom aldım abi, Allah razı olsun.
Aa yedi seviye yapıyorum. Ben bundan oynayacağım. Hadi başlayalım.
Poco. Evet arkadaşlar kaybettik.
<laughs> Poco gücü adına arkadaşlar. Bir daha oynayacağız.
Abi,
Yeni görevler geldi. Ben Süt aldım. Erva Şeli aldı Şeli.
abi Allah razı olsun, ne güzel. Poco alacağım. Poco Poco Poco. Poco.
Evet arkadaşlar Erva Poco'yla şov yapıyor.
Ben seviyorum Poco.
Yani ikimiz de.
Gel lan şov yapacağım.
Ya.
Sıkışmaz. Şov yapıyorum. Şov. Şov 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 şov.
Ben öldürdüm.
Ama şov yaptım. Yani azaltmasaydım giremeyecektim. yüz altmış sekiz geldi bana. Görevleri alacağım abi sonunda.
Arkadaşlar. İki iki maç kaldı.
Sonunda görevleri alacağım.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Devam ettik. Yine şov yaptım.
Yine şov yaptık. Yaptık diyelim. Ve yine durduruyorum.
yirmi yedi kupa yaptım ben de.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yine Poco'yla şov yaptım.
Sarı mi açıyoruz?
Evet.
İlk, ilk ben basıyorum.
Evet. Destansı yazıyormuş.
Bastım hemen.
Yani imkansız. Süper Ender.
Ender yazdı bana, Erva'ya Süper Ender yazdım.
Ne kadar büyük. Ben
Bana yüz beş. Bu arada Süper Ender karakter çıkarabilir. Oo güzel.
elli altı.
Bana Erva'ya elli altı kredi yazdı. Bana jeton.
Ana ya otuz iki Jack aldım.
Bana jeton katlayıcı geldi arkadaşlar.
Ben göre ben bu hesaptan oynayacağım.
Evet,
Jack'i alıyorum. Ne alamıyorum.
evet arkadaşlar.
Bakayım kaç oynayacağım.
Evet arkadaşlar, ben diğer hesabıma geçiyorum.
Şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar, kendi hesabıma geldim. Bundan da star hediyelerini açacağım. Hangi karakteri alsam?
Ben hala aynı hesaptayım.
Ben Edgar alıyorum. Bakalım ama yenmemiz çok imkansız zorlukta yani. Arkadaşlar çıkan karakterlere bakın.
O sene orada bu o senedeki orta hesabında değil mi?
Hı hı. Yok. En, en iyinin bir altı.
İşte orta o. Ha, yine ben kupa aldım.
Arkadaşlar bu maçı izliyorsunuz.
Arkadaşlar Poco'yla nasıl şov yaptığıma bakın. Orada ölebilirim.
<laughs>
Çünkü güçlü var.
Ya abi. Ya arkadaşlar harbiden çok güçlüler var bizim ya.
Poco'yla şov yapamam.
altı eksi yedim ya.
Sıfır.
Baştan.
Ben elli eksi yedim lan, ne diyorsun sen?
Hadi hadi ya oynasana. Hı. Arkadaşlar ilk maçı izleyeceksiniz.
El şey aldım, Dero.
Yeni kostümüyle birlikte. O kostüm bu arada güzel ya.
Ee, tek kostümlü ben miyim lan? Bir de sensin. Abi ikimiz de yakışıyoruz ha birbirimize mavi.
Hmm.
Burada küçük bir jesticik parçası var. Darıl'ı seviyor ama kerata.
Öldüm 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 ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Kaç! Erva ya onu nasıl öldüreceksin ki?
Öldürebilirim bu arada aslında.
Yakına gelsin.
Al.
E, ilk başta da yakında olsaydın.
Az önce benim vurduğum adam.
Nasıl? Oh.
Kilim çok güzel.
Oo, ben nasıl üç kill lan? Aynen.
Nasıl üç kilim lan nasıl? Ben daha fazla bekliyordum.
Ben açıyorum. Ender ya lütfen bak. Ender. O kadar maç yapıyoruz hep Ender. Bir maç yap. Niye? Niye? Niye?
Özür dilerim.
Neyse ben Edgar'dan devam ediyorum. Hadi hazır ver.
Hazır hazır.
Ya yapma şunu. Arkadaşlar çok zor durumdayız. Şuraya bakın.
Tamam ikinci inşallah sıkıntı yok.
İkinci miyiz ya? Orayı yenebilirdik aslında.
Abi oyuncunun adı ne biliyor musun? Adamın dibi.
Gördüm. Erva görevleri aldı arkadaşlar. Oha.
Oha lan. Hayvan gibi görevler var.
Görev değiştirsene. Birkaç tane. Tamam.
Dandik var mı?
Arkadaşlar bayağı zor durumdayız. Şu karlara bir gidelim. Onları ben bitiririm. Hayır. Yapacak bir şey yok.
Niye daldın?
Ee, galiba.
O göreve bak. Abi bak.
Ya.
Saat.
Arkadaşlar bayağı güzel bir.
İki kilo mu?
En çok hasar bende mi?
Bak görevlere bak. Altınlarım vardı gitti. Altınlarım vardı gitti. Onun hepsi aynı anda bittiğini düşünsene.
Bak bu beş e, bilmem ne.
Sen Leon'un bir.
Son el arkadaşlar. Arkadaşlar açıyorum. Bakayım ne çıkacak. Bastım. Ya abi niye Ender? Ya Ender yazıp duruyor ya. Harbi çıldıracağım ya. O kadar oynuyoruz ya. Neyse hadi başla. Neyse başka karakter alacağım ya.
Ondan geçen tahmin ediyorum.
Ne yapayım?
Yapacağım. Yapınca, öyle yapınca vurursan burada daha daha çok öyle yaparım.
Neyse ben ee, sor. Arkadaşlar bu maçı da kazandık. Bayağı kupa kasıyoruz yani. Arkadaşlar ustalık seviyesini aşacağım bile kazandık. Son iki maç kaldım. Hazır.
Niye görevin gitmiyor bu?
Evet arkadaşlar. Ustalık seviyesini açtım. Bakalım ne veriyor.
Özel etkinlik ne? Oo, robot işi kaldı.
üç yüz. Hmm.
Üç kutu olmuş. Bak.
Arkadaşlar son maçımız.
Ya.
Arkadaşlar son bir tane kaldı. Bu maç yenildik. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar açıyorum. Ender ya.
He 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 he.
Üçünden de Ender yazdı arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar, like atın gelmeyeceğim yoksa.
Ee, sizleri seviyorum. Bay bay.